Vay vay vay. Demek sonunda sen de öldün ha Kral Efendi. Demek sonunda sen de düştün ha. Görüyor musun Yusuf? Krallar bile ölüyor. Ama bize bir şey olmuyor. Biz hala dimdik ayaktayız.
Allah sağlığını da dikliğini de bozmasın Kürşat kardeş ama ben bu kralın ölümünün Gülsüm'ü nasıl etkileyeceğini hala anlayabilmiş değilim yani.
Gülsüm'ün sakladığı paralar aslında kralın paralarıydı.
Ne?
İki yıl öncesine kadar Gülsüm hiçbir işini kraldan izin almadan yapmazdı. Kral bir hayalet olarak yaşadığı için onun bu dünya ile ilgili her türlü pisliğini Gülsüm temizlerdi. Tahsilatları yapardı, malları bulurdu ve sevk ederdi. Adeta onun köpeğiydi yani. Ve bir gün Memoli kralı kıstırdığında en son işin parası Gülsüm'ün üzerinde kalmış oldu. Kral bir daha o parayı isteyemedi. Ama Gülsüm ne olursa olsun bir gün o parayı geri vermek zorunda kalacağı için parayı sakladı. Yani artık kral bu dünyada olmadığına göre artık o para ne Gülsüm'ün ne de bir başkasının oluyor.
Hani o paralar Hasan Ağa'nın paralarıydı?
Doğru. Doğru. Gülsüm Hasan Ağa'yı öldürdüğünde ilk başta biz de bunun iyi bir yalan olduğunu düşünmüştük. Ama sonra kral Gülsüm'ü sıkıştırmaya başlayınca ve yeni sevkiyat Memoli tarafından suya düşürülünce parayı yok saymak ve bahçeye gömmek çok daha kolay gelmişti.
Kusura kalma Kürşat kardeş. <laughs> Hatta istersen biraz da salaklığıma ver ama <laughs> ben şimdi bunun Gülsüm Hanım'ın hapisten kaçmak istemesiyle ne gibi bir alakası olduğunu hala anlayamadım.
O artık özgür Rıza. Artık kralın kölesi değil. Ve o paraları son kuruşuna kadar hiç kimseye hesap vermeden harcayabilir. İstediği herkesi satın alabilir.
Bunu zaten yapabilirdi.
Ama hep bir yanı kralın çıkıp geleceği günden korkuyor olacaktı.
Hmm.
Rıza, içeride hiç gardiyanlardan adamın var mı?
Olmaz mı Kürşat kardeş? Olmaz mı? <laughs> Çocukluğumdan beri toplasan tam yirmi beş yılım geçti o mahpuslarda. <laughs> Akraba gibiyiz biz onlarla.
O zaman hemen Gülsüm'e haber uçuracağız.
Nasıl bir haber uçuracağız?
Artık özgür olduğunu, efendisinin artık yaşamadığını bir an önce öğrenmeli. Öğrenmeli ki hemen harekete geçsin. Çok eğleneceğiz. Çok eğleneceğiz. <laughs> Bana şu, şu planı bir daha anlatsana.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.